1 ve tip 2 mi vardır?
Şöyle aslında kahır ekseriyeti tip 2'dir. Biz toplumda diyabet dediğimizde, şeker hastalığı dediğimizde tip 2 diyabetten bahsederiz. Bunların çok az kısmı da tip 1 diyabettir. Çocukluk çağında daha tehlikeli olan, insülin kullanmazsa akut dönemde şeker komasından hastaların kaybedildiği, insülinden önce çok tehlikeli olan tip 1. Neyse ki az görülüyor. Çoğu tip 2 diyabet. Bir de tip 2 diyabet altında sınırlı, bazen sınıflandırılan birkaç çeşit grup var. Bir tanesi LADA dediğimiz late autoimmune diabetes of adults, LADA, yani sanki tip 1, LADA, sanki tip 1 diyabet gibi düşün.
Burada. Evet. <laughs> Evet.
Sanki tip 1 diyabetin geç yaşta başlangıcı gibi düşün. Nasıl ki biz dedik ya tip 1 diyabet erken yaşta başlıyor. Tip 2 diyabet geç yaşta başlıyor dedik ya.
Evet.
Burada da LADA ve MODY var. LADA, MODY. Maturity Onset Diabetes of Youth. Diğeri de gençlerin geç başlangıçlı otoimmün diyabeti. Yani LADA tip 1'e benziyor, MODY tip 2'ye benziyor. Öyle düşünün. Tip 1'de ve LADA'da genetik yatkınlık çok fazla yok. Ama tip 2'de genetik yatkınlık var. MODY'de ise genetik yük çok fazla. Yani biz MODY dediğimiz zaman genetik yük